Yine Rabbimiz katında ölçümüz de aynı şekilde takvadır değerli Müslümanlar. Hiçbirisi, hiç kimse ırkı ile Rabbi katında övünemez. Irkı ile insanlar içerisinde övünemez. İşte falanca insan şu memleketten, falanca insan buralı, işte biz buralıyız. Yani biz memleketimizde övünüyoruz. Böyle bir şey yok değerli Müslümanlar. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Arap'tı. Yani sadece Araplara gelmedi peygamber olarak. Bütün insanlara ve bütün cinlere peygamber olarak gönderildi. Ve veda hutbesinde buyurdu ki hiçbir Arap'ın Arap olmayana üstünlüğü yok. Hiçbir Arap olmayanın da Arap'a üstünlüğü yok. Yani burada ne anlıyoruz? Hiçbir ırkın hiçbir ırka üstünlüğü yok. Ki zaten biz kendi ırkımızı kendimiz mi seçtik? Doğmadan önce biz bir seçim yapmadık. Hangi anneden babadan doğacağımızı belirlemedik. Saçımızın rengini, gözümüzün rengini dahi biz tercih etmedik. O yüzden biz bedenimizle değil değerli Müslümanlar, bizler ruhumuzla Rabbimize karşı değerliyiz. Orada da takva sahibi isek Rabbimize karşı değerliyiz. Kimin takvası fazlaysa Rabbimiz katında o değerli. Yoksa zenginliğimiz kâr etmiyor, gösterişimiz kâr etmiyor, falanca yerde adamımız olması kâr etmiyor. İşte dedemizin çok derin bir hoca olması kâr etmiyor. Dedemizin müftü olması kâr etmiyor değerli Müslümanlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kızı Fatıma'ya ne buyuruyor? Ey kızım Fatıma, aman diyor namazlarına dikkat et. Babası peygamber olmasına rağmen ben seni dahi kurtaramam diyor. İbadetlerine dikkat edemezsin. Tabi şefaat burada yoktur anlamını çıkarmıyoruz. Şefaat haktır. Rabbimiz kime şefaat izni vermişse ve şefaat edilmeye layık olan kullar da şefaat hakkı kazanan peygamberler, şehitler tarafından ne olacak? Şefaat haktır ehli sünnete göre. Bu ayrıdır. Ancak şefaati hak etmek de kişinin kendine kalmıştır. O da Peygamber Efendimizin sünnetine tabi olmakla, kulluk gayretinde olmakla mümkün. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yine peygamber olmasına rağmen amcasını ne yapıyor? Telkin etmesine rağmen Müslüman olmasını sağlayamıyor. Rabbimiz hidayetin ancak zatından, kendisinden olduğunu bildiriyor. Değerli Müslümanlar, o yüzden yakınlarımızda babalarımız, dedelerimiz ne kadar derin alimler olsa da, işte onlar namazlarında daim olsalar da, hacı olsalar da bizi kurtaramazlar. Biz eğer kendimiz imanımızı güçlendirmek için, takva sahibi olmak için bir şey yapmamışsak bize kimsenin faydası olmaz değerli Müslümanlar. Bizler gayret içerisinde olmalıyız, takva sahibi olmalıyız, günahların büyüğünden kaçınmalıyız, farz ibadetlerimizde daim olmalıyız ki o zaman bizler şefaati hak edelim. Şefaati hak edelim, o zaman bize şefaat edilir ve bizler ne yaparız? Hak etmediğimiz biraz daha yüksek katlara çıkarız. Ancak o da yine gayret ettiğimizden dolayı Rabbimiz ne yapar? Bize rahmet eder.